yedi metreden herkese merhaba. E H F Erkekler Euro Cup'ta temsilcilerimiz rövanş maçlarında turu geçecek skorları alamadı. Kadınlar Süper Lig'de hafta sonu dört maç oynandı, iki maç ileri tarihe ertelendi. Erkeklerde de dokuzuncu hafta heyecanında iki mücadele yaşandı. Ayrıntılar birazdan yedi metrede. E H F Avrupa Kupası üçüncü tur rövanş maçında temsilcimiz Spor Toto, Rumen ekibi C S M Bükreş'e konuk oldu. İlk maçta otuz üç yirmi yedi galip ayrılan son şampiyon C S M Bükreş, ikinci maçta da temsilcimize öne geçme şansı vermedi. Bükreş'teki maçı otuz sekiz yirmi sekiz kaybeden temsilcimiz Spor Toto, Euro Cup'a üçüncü turda veda etti. E H F Avrupa Kupası temsilcilerimizden Beykoz Belediyesi üçüncü tur rövanşında Kıbrıs Rum kesimi takımlarından Anorthosis Famagusta'ya konuk oldu. İstanbul'daki maçta otuz iki yirmi sekiz mağlup olan ve avantajı rakibine kaptıran Beykoz Belediyesi rövanş maçına çok iyi başladı ve ilk on beş dakikada dört sayılık üstünlük yakaladı. Sonraki bölümde üst üste gelen iki dakika cezalarını fırsat bilen Anorthosis farkı eritmeyi başardı ve ilk yarıyı on beş on dört üstün kapattı. İkinci yarıda dengeyi sağlama çabaları sonuçsuz kalan temsilcimiz istediği skoru yakalayamadı. Deplasmandaki maçı da kaybeden Beykoz Belediyesi E H F Avrupa Kupası'na veda etti. Hentbol Erkekler Süper Lig dokuzuncu hafta maçında Göztepe lider Nilüfer Belediye'yi konuk etti. İzmir Gazi Emir Spor Salonu'nda oynanan karşılaşma büyük çekişmeye sahne oldu. İlk yarının son anlarında daha az hata yapan konuk ekip soyunma odasına bir sayı farkla on altı on beş önde gitti. İkinci yarıda da başa baş bir oyun vardı. Karşılaşmanın son dakikalarında daha iyi savunma yapan Nilüfer Belediyesi hızlı hücumlardan bulduğu sayılarla maçtan otuz bir yirmi altı galip ayrıldı. Bursa temsilcisi üst üste dördüncü galibiyetine imza atarken Gürkan on sayıyla maçın en skorer ismi oldu.
Güzel bir mücadele. Rakibimiz genç ama dinamik bir takım. Evet, biz biraz daha bu maç için konsantrasyonu diri tutmamız gerekiyordu. Biraz konsantrasyon eksikliğimiz var. İnşallah önümüzdeki haftalar daha iyi olur.
Bu zorlu korona döneminde e, zorlu şartlarda maçlara çıkıyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda seyircimizle beraber daha güzel işlere imza atmaya çalışacağız.
Çok güzel bir takımımız olacak. Yani e, Göztepe taraftarımız da buna sabırla bekliyorlar zaten. İnşallah taraftarlarımızla birlikte yani bu şeyi de pandemiyi atlatıp onlarla çok daha güçlü bir takım haline geleceğiz.
Çok fazla eksiğimiz vardı. Neredeyse beş altı tane eksiğimiz var. İlk yediden iki tane oyuncumuz yok. Bu hafta çok iyi çalışmıştık. Rakibimizin ne kadar güçlü olduğunu biz de biliyorduk. Rakibimiz sonuçta birinci sırada şu an. Olmadı, yapamadık.
dokuzuncu haftanın bir diğer mücadelesinde Rize temsilcisi Güneysuspor, Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi Başkent Akademi'yi konuk etti. Ev sahibi ekip maçın ilk yarısında sekiz sayılık fark yakaladı ve soyunma odasına on sekiz on Güneysu üstünlüğüyle gidildi. İkinci yarıda toparlanan başkent ekibi maça ortak olmaya çalışsa da Güneysu buna izin vermedi. Maçı otuz beş otuz üç kazanan Güneysuspor dördüncü galibiyetine imza attı.
İlk yarı çok iyi bir oyun sergiledik. Ee, ikinci yarı biraz gevşedik. En azından hedef maçımızdan iki puanla ayrıldık ve çok mutluyuz. Haftaya İzmir maçına bakacağız abi.
Bu seviyede olacağını, bu kadar zor geçeceğini biliyorduk zaten. Çünkü on gündür Covid'den dolayı antrenman yapamıyorduk. Bunun sahaya yansıyacağını da biliyorduk. İki antrenmanla maça çıktık. İlk yarı diriydik ve iyi de oynadık. İstediklerimizi sahaya yansıttık. Tabii böyle tempolu maçlarda maçın sonunun bu denli zor olacağını biliyorduk. Ve sonuçta da öyle oldu yani. Rakip performansını arttırdı. Hızlı oyna tabii biraz oyundan düştük. Ama tabii böyle maçlarda sonunda hatayı yapmadan kazandığımız için mutluyuz.
İkinci yarı oynadığımız oyun aslında bizim oynamak istediğimiz oyun. Ee, keşke ilk devrede bu oyunu oynayabilseydik. O zaman ilk devre ortak olurduk maça. O zaman maç belki bizim aleyhimize dönebilirdi. Rakip iyi oynadı. İki tane daha önümüzde hedef maçımız var. Onları kazanıp üst sıralara çıkmak. Daha üst sıralarda bitirmek, ligde kalmak. Bu kadar hedefimiz.
Maçın en skorerleri Çetin Çelik ve Volkan Çalışkan on birer gol kaydetti. Kadınlar Hentbol Süper Lig on birinci hafta maçında İzmir Büyükşehir Belediyespor, Aksaray Belediyespor'u ağırladı. Celal Atik Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmaya ev sahibi takım hızlı başladı.
İzmir ekibi yaptığı iyi savunma ve hızlı hücumlardan bulduğu sayılarla ilk yarıyı on altı onluk skor üstünlüğüyle tamamladı. İkinci yarıda da Mavi Beyazlar maçı domine eden taraftı. İzmir Büyükşehir Belediyespor hızlı hücumlardan bulduğu sayılarla farkı açtı ve maçtan otuz dört on dokuz galip ayrılarak üst üste ikinci galibiyetini aldı. Aksaray Belediyespor'da Kübra Nur attığı on sayıyla maçın en skorer ismi oldu.
Dediğiniz gibi karşıda genç ve dinamik bir takım vardı. altmış dakika boyunca gerçekten mücadeleyi de bırakmadılar. otuz dört on dokuz sonuçta biz yendik ama kızlar gerçekten istekliydi. Onları da tebrik ederim. Ee, önümüzdeki hafta da lig maçı son ama önümüzdeki hafta Türkiye Kupası maçları var. Bizim için güzel bir hazırlık maçı oldu.
Tabii İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kazanması daha doğaldı. Fena oynamadık bölüm bölüm. Biraz daha hatalarımızı aza indirebilseydik bugün biraz daha skorda yukarıya gidebilirdik ama her iki takımı da tebrik ediyorum.
Hentbol Kadınlar Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Yalıkavak Spor on birinci haftayı kayıpsız kapattı. Deplasmanda Anadolu Üniversitesi ile karşılaşan Bodrum ekibi ilk yarıyı on üç yedi önde tamamladı. İkinci yarıda farkı açan konuk takım rakibini otuz bir on dokuzluk skorla geçti. Yalıkavak Spor'da altışar gol atan Yasemin Şahin'le Eda Nur Arslan galibiyetin mimarlarından oldu.
Galip gelmek güzel. Ee, hani tabii iki tane iki yarı düşünürsek e, birinci yarı hani bizim ilk yedimizi, ikinci yarıda daha çok gençleri kullandık. Yani aslında iyi top oynadık. Yani gençler de elinden geleni yaptı. Güzel bir maç oldu. Ee, aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'ni de kutluyorum. Onlar da genç, dinamik bir takım. Onlara da başarılar diliyorum.
Bugün iyi savunma yaptık. E, kalecimizden de bugün e, bayağı bir top çıktı. E, rakibi de tebrik ediyorum. Bugün en az hata yapan bizdik. O yüzden galip geldik.
on birinci haftanın bir başka maçında Muratpaşa Belediyesi Sivas Belediyespor'u ağırladı. Süleyman Evcilmen Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk yarısında ev sahibi Muratpaşa'nın yirmi üç on bir üstünlüğü vardı. İkinci yarıda savunma disiplinini elden bırakmayan Paşa'nın melekleri Sivas Belediyespor'u kırk yedi yirmi sekiz mağlup etti ve sezonun ilk yarısını galibiyetle kapattı. Kadınlar Hentbol Süper Lig on birinci hafta mücadelesi ertelenen iki maç dışında tamamlandı. Maç fazlasıyla lider durumda olan Yenimahalle Belediyesi, ligin yeni ekiplerinden Konyaaltı Belediyesi'ni ağırladı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçın ilk yarısında başa baş mücadele yaşandı. İlk otuz dakika on beş on dört ev sahibi ekip üstünlüğüne geçildi. Soyunma odası dönüşü daha etkili oynayan Yenimahalle Belediyesi farkı da açmayı başardı. Maçı otuz üç yirmi beş kazanan başkent ekibi dokuzuncu galibiyetine imza attı.
Güzel maç oldu. Yeni Mahalle tebrik ederim. Benim takım arkadaşı yine tebrik ederim. İnşallah biz e, hedef maçlara e, odaklana, odaklanacağız. E, Bazen arkadaşlar bizim yanında olmadılar. İnşallah diğer maçlara olacak. İşte bir bile daha iyi olacağız. Bu kadar. <laughs>
Öncelikle e, bu zor şartlarda e, ne kadar hentbol oynanabilirse onu oynamaya çalıştık. Umarım e, güzel bir maç oldu herkes için. Öncelikle Yeni Mahalle'yi tebrik etmek istiyorum. Takımımızda işte yeni bir oluşum. E, iyi oynadılar bugün. İnşallah daha güzel günler Konyaaltı'nı bekliyor. E, herkese sağlıklı günler diliyoruz.
İlk yarısının daha çekişmeli geçeceğini bildiğimiz maçta ikinci yarı biraz daha tecrübemizi ortaya koyarak galip geldik. Şu anda maç fazlasıyla lider olarak devreyi bitirmenin keyfini yaşıyoruz. İkinci yarı için de gerekli çalışmalar yılbaşından sonra devam edecek diye düşünüyorum.
Her maçın önemli olduğu gibi maç da bizim için çok önemliydi. Kazandık. Ee, Konyaaltı takımını ve kendi takımımı tebrik ediyorum. Çok önemliydi bizim için. İyi bir galibiyet oldu.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Bize her konuda sosyal medya hesaplarımızdan yazabilir ve T R T Spor iki YouTube kanalı alt dizininde program tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Unutmayın, hentbol güzeldir.